Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bugün gündemimizde beş Euroleague karşılaşmasının yanı sıra N B A'de hem Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece hem de Cuma'yı Cumartesi'ye bağlayan gece oynanacak maçlarla ilgili görüşlerim yer alacak kombineler şeklinde oluşturmaya çalışacağım tahminlerimi. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bıraktıktan sonra atlamadan, zıplamadan keyifle izlemeniz yönünde. İlk maçımızla başlayalım. UNICS Kazan, Real Madrid. Türkiye saatiyle on dokuz sıfır sıfırda başlayacak bu mücadele. Mikrofonda sorun yaşıyorum bugün. Sesim biraz kısık gelebilir veya zaman zaman yüksek gelebilir, ses patlamaları olabilir. Bunun için sizden özür diliyorum. Olabildiğince videoyu düzenleme sırasında bunları minimize etmeye çalışacağım. Sorunları ortadan kaldırmaya çalışacağım. Real Madrid çıktığı altı karşılaşmada beş galibiyet bir mağlubiyet alırken UNICS Kazan altı maçta iki kez kazandı, dört kez sahadan mağlup olan taraf olarak ayrıldı. UNICS Kazan çıktığı son maçta Baskonya karşısında seksen üç altmış dokuz kazanırken bu maçta John Brown, Andrei Vorontsevich ve Gerald Brantley'nin etkili performansları vardı. Mario Hezonja, Isaiah Canaan ve O J Mayo bu takımın en önemli üç oyuncusu olarak dikkat çekiyor. Özellikle O J Mayo'nun takıma katılması UNICS Kazan'ın biraz daha hücumda canlanmasına neden olacaktır ilerleyen günlerde. Real Madrid ise Zenit deplasmanında ikinci yarıda galibiyete uzandı diyebiliriz. altmış sekiz yetmiş beş kazandılar. Bu karşılaşmada Thomas Heurtel'in etkili bir performansı vardı. on beş sayı, üç rebound ve altı asistle maçın oyuncusu olmuştu Fransız guard. Fabien Causeur ve bir başka Fransız oyuncu Gershon Yabusele de önemli performanslar sergilemişti. Yabusele ve Thomas Heurtel geçtiğimiz sezonda Asvel takım, Asvel takımından takım arkadaşıydılar zaten. Bu sezonda Real Madrid rotasyonunda önemli işler yapan iki oyuncu olarak dikkat çekiyorlar. Rudy Fernandez, Sergio Llull gibi Real Madrid'in ağır abilerinin yanı sıra Walter Tavares faktörüne de değinmemiz gerek tabii ki. iki yirmi birlik dev pivotun Avrupa'da eşleşmesi bulunmuyor. Haksız rekabet diyebiliriz Walter Tavares için. Ben bu karşılaşmada Real Madrid tarafındayım. Konuk ekibin maçı kazanacağını düşünüyorum. İki sayılık farkı da atacakları görüşündeyim. İkinci maçımız Zenit Baskonya. Türkiye saatiyle yirmi çift sıfırda başlayacak bu mücadele. Zenit Euroleague'de çıktığı altı maçta üç galibiyet üç mağlubiyet aldı. Tıpkı Bitçi Baskonya gibi. Zenit çıktığı son karşılaşmada az önce de bahsettiğimiz gibi Real Madrid karşısında altmış sekiz yetmiş beş kaybetmişti. Bu karşılaşmada Willy Barron'ın on dört sayısı, ve Jordan Loyd'un on bir sayısı galibiyet için yeterli olmamıştı. Mateo Ponitka'dan da bahsetmemiş, bahsetmemiz lazım Zenit'i incelerken. Ülkemizde de Pınar Karşıyaka forması giymişti. Bir türlü beklenen patlamayı gerçekleştiremedi Polonyalı oyuncu. Euroleague seviyesinde evet Zenit için orta sınıf diyebileceğimiz takımlardan birisi ve o takımın standart oyuncularından birisi, ancak bir türlü kalbur üstü diyebileceğimiz seviyeye çıkamamıştı. Baskonya cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya, Baskonya, Pierria Henry ve Achille Polonara'nın Fenerbahçe'ye gidişinin ardından bu sezon kadroyu eski oyuncusu Jayson Granger'la güçlendirdi. Wade Baldwin yine bu takımda skorer anlamında öne çıkan isimlerden birisi ve Tadas Sedekerskis'e de değinmemiz lazım. Tabii ki Baskonya'nın şu andaki en önemli oyuncusu ise o sabit şutlarıyla öne çıkan Gudaitis. Alba Berlin'deki efsanevi performansının ardından, göze hoş gelen oyununun ardından Baskonya'ya geçtiğimiz yıl transfer olmuştu ancak beklentilerin altında kalmıştı. Sabit şutlarda harika bir bitirici, çok iyi bir skorer ama hareketli şutlarda eksikleri olduğunu yıllardır söylüyoruz, hala söylemeye devam edeceğiz. Bu karşılaşmada sert bir maç bekliyorum ben. Öncelikle maçtan uzak durulabilir. Önerim ise yüz elli bir buçuk alt ama kombinede bu öneriyi değerlendirmeyeceğim. Uzak durmanızı tavsiye edebilirim öncelikle. Anadolu Efes Zalgiris Kaunas karşılaşması Türkiye saatiyle yirmi otuzda başlayacak bu mücadele. Anadolu Efes Euroleague'de bu sezon çıktığı altı karşılaşmada sadece bir kez kazanırken Zalgiris Kaunas altı maçta henüz galibiyet ile tanışamadı. Ligin şu ana kadar en formsuz iki takımı dersek çok da yanılmış olmayız. Anadolu Efes son maçında Panathinaikos karşısında doksan beş altmış dokuz mağlup olmuştu. Ki bu karşılaşmada maç acaba tek hanelere dönecek mi derken tartışmalı bir hakem kararının ardından Ergin Ataman da yaptığı itirazla oyun dışı kalmıştı, diskalifiye edilmişti. Bu belki de takımı ateşlemek adına bir hamleydi ama çok da işe yaramadı. Zaman zaman Ergin Ataman'ın bu hamleleri bir Barcelona serisinde hatırladığımız üzere işe yarayabiliyor ama bu karşılaşmada işe yaramamıştı. Kısalardaki sakatlık problemi şu ana kadar Anadolu Efes'in biraz daha formsuz gidişatında ana etken diyebiliriz. Shane Larkin zaten bir sakatlık halinde oynamaya devam ediyordu. Bu karşılaşmada da dokuz sayı bir rebound bir asist üretti ki zaten formsuz görüntüsü de devam ediyor Larkin'in. Takımın en önemli oyuncularından birisi, geçtiğimiz sezonun Final Four M V P'lerinden birisi Vasilije Micic ile birlikte Shane Larkin. Rodrigue Beaubois şu an için varlık gösteren oyunculardan birisi zaman zaman Adrian Moerman'la birlikte. Moerman o takım ruhunu, kıvılcımı en iyi yansıtan isim. Yeni transfer Elijah Bryant skor konusunda evet atıyor mu? Atıyor ama yani UNICS Kazan karşılaşmasında kritik yerlerde yaptıklarıyla maçı getirdi ama Panathinaikos karşısında oyun içerisinde onu hissedemediğimizi söylemek mümkün. Diğer tarafta Zalgiris cephesinden bakacak olursak bu maça, baş antrenör değişikliğinin de Zalgiris adına pek de olumlu bir sonuç verdiğini söylememek mümkün.
söylemek mümkün. Doğru tabiri kullanın. Maccabi karşısında hiçbir varlık gösteremediler. Arturas Milaknis bu takımın en önemli oyuncusu. Yıllardır zaten Euroleague seviyesindeki en önemli şutörlerden birisi Milaknis. Çok kaliteli bir şutör olduğunu söyleyebiliriz. Josh Nebo, Emmanuel Mudiay, tabii ki bunlar önemli isimler ama Žalgiris'te bir türlü kan uyuşmazlığı oldu, ten uyuşmazlığı oldu diyebiliriz. Bu karşılaşmada ben temsilcimiz Anadolu Efes'in evinde kazanacağını düşünüyorum. İki formsuz takımın karşısında Anadolu Efes sahadan galibiyetle ayrılacaktır ve sekiz sayı farkı atacaktır diye düşünmekteyim. İlk kombinemiz şu şekilde oluştu. UNICS Kazan, Real Madrid. Real Madrid iki sayı fark atar. Anadolu Efes, Zalgiris Kaunas, Anadolu Efes sekiz sayı fark atar. Şimdi ikinci kombinemizi oluşturalım. Monaco C S K ve Panathinaikos Asvel maçlarından oluşturacağız bu kombinemizi. Monaco C S K A Moskova karşılaşmasıyla başlayalım. Türkiye saatiyle yirmi bir sıfır sıfırda başlayacak bu mücadele. C S K A Moskova bu sezon Euroleague'de çıktığı altı maçta dört galibiyet iki mağlubiyet alırken Monaco üç kez kazandı. üç kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu. Fransa Ligi'nde iyi bir performans gösterdiklerini söyleyebiliriz. Euroleague'de de aslında iç sahada oynadıkları karşılaşmalarda etkili bir Monaco izlediğimizi söyleyebiliriz. Sadece Barcelona'ya kendi evlerinde seksen bir seksen beş kaybetmişlerdi ki o mağlubiyeti de uzatma sonunda yaşamışlardı. Kızıl Yıldız maçı üzerinden değerlendirecek olursak Monaco'yu, bu karşılaşmada Alpha Diallo sürpriz bir isim ön plana çıkmıştı. on dokuz sayı yedi rebound iki asistle maçı takımına getiren isim olmuştu. Danilo Andusic önemli bir şutör. Gerçekten unutulup giden oyunculardan birisi diyebiliriz onun için. Adından sıkça bahsedilmiyor ama önemli bir şutör olduğundan ülkemizde de forma giyen, şu anda Bahçeşehir Koleji forması giyen Jamar Smith bahsetmişti. Euro Cup tarihinin en çok üç sayı isabeti bulan oyuncusudur Jamar Smith zaten. UNICS Kazan formasıyla özellikle gösterdiği performanslarla akıllarda. Danilo Andusic'in değerini bulamayan oyunculardan birisi olduğundan o da çok sık bahsediyor. Paris Lee bu takımdaki önemli oyunculardan birisi. Leo Westermann, Brock Motum, Robert Gray özellikle şu ana kadar rotasyonda biraz daha geri planda kalmış durumda ve zaman zaman da oyuna girdiğinde temposuz görüntüsüyle dikkat çekiyor. Geçtiğimiz sezonun Seven Days Euro Cup M V P'si Robert Gray bu sezonda bir yerde devreye mutlaka girecektir. Adından bahsettirecektir. Monaco'nun geçtiğimiz sezonki başarısında çok çok büyük bir rol oynamıştı ve tabii ki Mike James'ten bahsetmemiz gerek. C S K A Moskova ile geçirdiği sezonun ardından geçtiğimiz sezon Koç Itoudis'le tartışma yaşayıp, yaşayıp N B A yolunu tutmuştu. Brooklyn Nets'te kısa bir macera ki zaman zaman etkili de oldu Brooklyn Nets forması altında Mike James. Ardından C S K'ya geri dönmek zorunda kaldı sözleşmesi bitince Brooklyn'de, ancak C S K'da oynamayacağını da belirtmişti. Yine de kimse onun Monaco'ya transferini beklemiyordu. Daha kalburüstü bir takıma, daha Euroleague'in ağır abilerinden birisine transfer olması beklenirken o Monaco'yla yeni bir meydan okumaya yelken açtı. Bu karşılaşmada onun için çok özel bir maç olacaktır şüphesiz. Mike James cephesinden bu maçı ayrıca incelemekte fayda var. Itoudis'le yaşadığı sorunlar onu bu maça ekstra motive edecektir tabii ki. C S K A Moskova Euroleague'in en önemli takımlarından birisi.
Çıktıkları son karşılaşmada Asvel deplasmanında Fransa'da yetmiş altmış sekiz kaybetmişlerdi. Bu karşılaşmada C S K A Moskova'nın hücumda beklentilerin çok altında kaldığını söyleyebiliriz. Daniel Hackett'ın etkili bir performansı vardı ancak Alexey Shved hiç devreye girmedi. Iffe Lundberg hiç devreye giremedi ve hal böyle olunca C S K A için de mağlubiyet kaçınılmaz bir hal almıştı. C S K A Moskova'da Will Clyburn gibi, onun dışında Johannes Voigtmann gibi önemli oyunculardan da bahsedebiliriz. Yeni transfer Kenneth Fer-, Kenneth Faried bir türlü takıma uyum sağlayamadı henüz şu ana kadar. Ancak ilerleyen dönemde o da işin içine mutlaka girecektir. Euroleague'de de adapte olacaktır. Ben bu karşılaşmada Mike James faktörüyle Monaco tarafında yer almayı uygun görüyorum. yedi buçuk handikaptan maç sonucu bir önerim mevcut. Monaco sekiz sayı fark yemez diyorum. Panathinaikos Asvel. Türkiye saatiyle yirmi birde başlayacak bu mücadele. Panathinaikos bu sezon Euroleague'de çıktığı altı maçta iki galibiyet dört mağlubiyet alırken Asvel beklentilerin şimdilik üzerinde dört galibiyet iki mağlubiyet aldı ki son karşılaşmalarında da C S K'yı mağlup etmişlerdi. Öncelikle Asvel cephesinden bakalım bu karşılaşmaya. Ligde özellikle çok yüksek tempoda oynadıklarını söyleyebiliriz yerel ligde, Fransa Ligi'nde. Euroleague'de de aslında yine tempoyu yüksek tutuyorlar ancak rakip savunmalar karşısında atletik bir takım oldukları için yay gerisinde zaman zaman zorlanabiliyorlar sert savunmalar karşısında. Ancak burada Panathinaikos'un sert savunma takımı olmadığını da belirtmekte fayda var. Asvel yetmiş altmış sekiz yenerken C S K A Moskova'yı Elie Okobo'nun on dört sayısı vardı. Geçtiğimiz hafta Milano karşısında son topta yetmiş üç yetmiş iki kaybederken yine Elie Okobo yirmi beş sayı üretmişti. Takımın en skorer ismiydi. Gerçekten bu sezon adından sıkça söz ettirecek gibi Asvel formasıyla Elie Okobo. Önemli bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz ancak kimse ondan bu performansları da beklemiyordu açıkçası. Asvel atletik bir takım, sert savunmalar karşısında az önce de bahsettiğim gibi evet zorlanıyorlar ama Panathinaikos sert bir savunma takımı değil. Şimdi buradan bahsedelim. Panathinaikos Anadolu Efes karşısında doksan beş altmış dokuzluk bir mağlubiyet aldı ki Anadolu Efes'in Zalgiris Kaunas maçında değinirken buradan karşılaşmanın kırılma noktasından bahsetmiştim zaten. Daryl Macon otuz dört sayı dört rebound üç asistle maçın adamı olmuştu ki zaten kariyer gecesini yaşadı diyebiliriz Macon için. Çok etkili bir oyun ortaya koymuştu Daryl Macon, eski Galatasaraylı oyuncu. Panathinaikos için Yannis Papapetrou ve Nemanja Nedovic etrafında kurulu Euro Cup seviyesindeki ve yüksek tempoyu seven oyunculardan oluşmuş bir takım değerlendirmesi yapabiliriz. Bir deneme yanılma sezonuna gittiler ancak bu sezon ben onlar için ilk on sıranın zor olduğunu düşünüyorum. Tempolu oynayan bir takımlar her şeyden önce ve savunmayı biraz daha geri planda yaşayan bir takımlar. Bu karşılaşmada da maçın özetinin bu olacağını düşünüyorum. Baremlere baktığımızda yüz elli dört buçuk çok uygun görünüyor. yüz elli dört buçuk üst. İkinci kombinemiz Monaco C S K A Moskova artı yedi buçuk maç sonucu bir. Panathinaikos Asvel yüz elli dört buçuk üst şeklinde oluştu. Şimdi N B A'de oynanacak karşılaşmalara değinelim. Önce Perşembe Cuma'ya bağlayan gece oynanacak iki N B A maçı ile ilgili görüşlerimi sizlerle paylaşayım.
Golden State Warriors Memphis Grizzlies karşılaşması. Golden State son karşılaşmasında Oklahoma karşısında çok kötü bir ilk yarı oynamasına rağmen üçüncü periyodun başında yaptıklarıyla maçı almayı başarmıştı. Bu karşılaşmada Golden State Warriors adına Steph Curry'nin yirmi üç sayı altı rebound dört asistinin yanı sıra Andre Wiggins de yirmi bir sayıyla oynamıştı. Damion Lee yirmi sayı üretmişti. Memphis'le kıyasladığımız zaman Golden State'in terazinin kefelerinde daha ağır basan taraf olduğunu düşünüyorum. Bu karşılaşmada ilk yarıdan kontrolü ele almalarını bekliyorum. İlk yarıyı Golden State'in önde kapatacağı görüşündeyim. Şöyle bir baktığımız zaman bir kırk dört denenebilir. Bu maçı şu karşılaşma ile kombine edebiliriz. Philadelphia seventy sixers Detroit Pistons maçı. Ben Simmons krizi artık unutulmuş durumda Philadelphia'da. Aşılmış durumda diyebiliriz. Philadelphia ligin önemli takımlarından birisi ancak yıllardır o beklenen çıkışı bir türlü yakalayamadılar. Yine de bu sezonda onlar adına bir umut tabii ki. Detroit Pistons ligin zayıf ekiplerinden birisi. Philadelphia karşısında ben onlara pek de şans tanımıyorum. İlk yarıyı Philadelphia önde kapatacaktır. İlk yarı beş sayı fark atacaktır görüşündeyim. Şimdi Cuma'yı Cumartesi'ye bağlayan gece oynanacak N B A karşılaşmaları ile ilgili iki maçla ilgili görüşlerimi sizlerle paylaşayım. Los Angeles Lakers'ın Cleveland Cavaliers karşısında maça hızlı başlayacağını düşünüyorum. İlk çeyreği önde kapatacakları görüşündeyim. Portland Los Angeles Clippers karşılaşmasında ise Portland tarafındayım. Geçtiğimiz günlerde Los Angeles Clippers, eksik Los Angeles Clippers Portland'a fark atmıştı. İkinci yarının başında özellikle çok etkili bir oyunla farkı yirmi küsür otuz küsürlere dayamıştı ve burada da tutmayı başararak çok farklı, ezici bir galibiyet almıştı. Bugün Portland'ın bir reaksiyon göstereceğini düşünüyorum. Her videomda belirtiyorum. N B A'de normal sezon şu an için reaksiyon ligidir. Burada reaksiyonlar önemlidir ve ben Portland'dan bir reaksiyon bekliyorum. Maçı kazanacaklarını düşünüyorum. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde, bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.